Bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
Ama sevdin Memati. Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye.
Ben sensiz yaşamak istemiyorum.
Bir ömür git bununla yaşa. Ben nasıl bir ömür kimseye güvenmeyeceksem, kimseyi sevmeyeceksem, kimseye sırtımı dönmeyeceksem, sen de git bir ömür bununla yaşa. Bir ömür bununla yaşa. Bir ömür bununla yaşa.
Sensizlik olmasın, hasretin gelip üzerime yağmasın. Bizi bulmasın, ayrılık denen Azrail. Olmasın, olmasın, güneşim sensiz bana doğmasın. Beni yak ben sensiz, sanki bir yalanım. Yanlizlik zor günüm, inan ki baş edemiyorum. Severken gitmeler neden, bunu bilemiyorum, bunu bilemiyorum. Yanlizlik zor günüm, inan ki baş edemiyorum. Severken gitmeler neden, sana soruyorum. Kahretsin özledim seni, kokuna ben hasretim. Hani aşkın bitmezdi, söylesene bana sevgilim. Biliyorsun dayanamam, aşkım seni sensiz yaşayamam. Hadi dön gel her şeyim, senle tas tamamım.